Yeni sezonun heyecanı her geçen gün artarken dizimizin hikayesi ve oyuncuların değişimi hakkında pek çok merak edilen konu var. Bu analizde Seyran ve Ferit'in bebeklerinin kucaklarına alacak olmaları, Kaya ve Suna'nın arasının bozulması, Kazım ve Esme'nin barışması ve yeni sezonun zaman ilerletilmiş olarak başlaması gibi önemli olayları değerlendirmek istiyorum. Ayrıca dizimize katılacak sürpriz isimler ve Halis'in torun sahibi olacağı için düzenleyeceği kutlama hakkında da bilgi vereceğim. Öncelikle Seyran ve Ferit'in bebeklerini kucaklarına alacak olmaları izleyicilerde büyük bir heyecan oluşturacak. Bu gelişme hem izleyicilerin tekrardan diziyi izlemeye başlamasında hem de dizinin hikayesinde önemli bir dönüm noktası olacak. Seyran ve Ferit'in bebeklerinin olması bizleri çok mutlu ederken Yalı'daki İfakat gibi hainleri de çok huzursuz edecek. Bu durum umarım diğer sezonlardaki gibi kötü sahnelerle bizlere yansıtılmaz. Ferit ve Seyran'ın bebekten sonra aile bağlarının güçlenmesinde de tanık olacağımızı düşünüyorum. Diğer yandan Kaya ve Suna'nın arasının bozulması ve Suna'nın Abidin'in yanına sığınması dizinin gidişatında önemli bir rol oynayacağını düşünüyorum. Suna'nın bu zor dönemde izleyeceği yol senaristin sayesinde izleyicilere çok şaşırtacak. Abidin ile olan yarım kalan ilişkisi bu sezon tekrardan harlanmaya başlayacak. Bu durum Kaya ile Abidin'in arasını bozacak ve yalıda kavgalar çıkacağını düşünüyorum. Bu çatışmalara Halis son verecek. Kazım ve Esme'nin barışması ise dizinin yükselişinde güzel sonuçlar oluşturacak. Kazım'ın kendisini affettirmeye çalışması, Esme ile olan ilişkisini yeniden inşa etme çabaları ve bu süreçte yaşanacak eğlenceli ve romantik sahneler izleyicilere umut ve sevgi dolu anlar sunacak. Yeni sezonun zaman ilerletilmiş olarak başlaması hikayeye taze bir soluk getirecek. Oyuncuların hayatlarında yaşanan değişiklikler ve yeni başlangıçlar ve gelişen olaylar izleyicilerin merakını daha da arttıracak. Bu zaman atlaması dizinin dramatik sahnelerini yok edecek. Yapımın böyle bir karar alması da izleyicilere yeni sürprizler sunacak. Son olarak Halis'in torun sahibi olacağı için düzenleyeceği kutlama dizinin en coşkulu anlarından biri olacak. Aile içindeki bu mutluluk izleyicilere sıcak ve samimi anlar yaşatacağını düşünüyoruz. Halis'in torununa olan sevgisi ve bağlılığı bu da bu sezonun izleyicilere en güzel örneklerinden biri olacak. Videomuz bu kadardı. Hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.